Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabır Selamet kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim çok şükür elhamdülillah. Bugünkü video konumuz internette ne işim var? Biraz e, konu şey gibi gelecek ama anlattığımda inşallah ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyurdular ki, düşman size hangi silahla saldırırsa siz bir fazlasıyla saldırın. Yani bu sadece göğüs göğüse işte kılıçtır, silahtır bu demek değil. Hangi yöntemle size saldırıyorlarsa demek. Yani şu anda bize internet yoluyla saldırılıyor. Bütün gençlerimiz internetin etkisi altında. Otobüste, yolda, evde çok nadirdir elinde telefon olmayan insan göremezsiniz. Herkesin elinde telefon, internetler açık. Kimini oyunla, oyun siteleri, kimini farklı farklı siteler. Ama aslında şöyledir arkadaşlar. Bilim adamları icatlar yaparlar insanların faydasına. Mesela düşünün kardeşler, atomu buldu ilim adamı. Atom niçin bulundu? Aslında söylerler. İşte bir tane küçücük bir atom çekirdeği işte Ankara'nın bilmem kaç günlük elektrik ihtiyacını karşılar falan. İşte bak ne kadar güzel. Ama ne oldu kardeşler? Şeytan nefis ve insan şeytanları hemen devreye girerler. Bulunan, bu insanlığın hayrına bulunan icatları insanlığın zararına kullanmaya başlarlar. Hemen kafaları çalıştırırlar. Ne yaptılar kardeşler? O atomdan atom bombası yaptılar. Halbuki atomu biz böyle faydalı işlerde kullansaydık, insanın, insanların faydasına kullansaydık ne kadar güzel olurdu. Mesela düşünün, yani bir bıçak, bıçakla yemek yaparız, çeşitli ihtiyaçlarımızı görürüz. Ama Şeytan nefis olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Kavgada bir insanın ölümüne bile sebep veriyor. Aynı bıçak, aynı bıçak yemek yapmakta insanlığın faydasına kullanıldığı zaman çok iyi ama insanlığın zararına. İşte arkadaşlar, şu anda internette aynı bunun gibi verdiğimiz misaller gibi. Aslında internet gerçekten çağımızın çok güzel, çok faydalı bir buluşu. Yani düşünebiliyor musunuz? İşte Kur'an-ı Kerim öğreten siteler var, işte sohbet siteleri var. Çok güzel aslında faydalı. İşte evinize alamayacağınız kadar kitapları açsanız internetten bulabilirsiniz, faydalı kitapları okuyabilirsiniz, faydalı bilgiler bulabilirsiniz. Ama ne yaptılar? Aynı o atom bombasında olduğu gibi interneti zararlı mecralara çektiler. Şu anda gençlerimizi mahvup perişan ediyor yani internet. Ve herkesin evinde, herkesin cebinde var. Yani bu artık lüks değil, herkeste var. E peki herkeste olduğu zaman küçücük çocuğun bile cebinde cep telefonu var. E cep telefonundan insan faydalı bilgilere de girmek istese internete yazdığınızda çıkıyor. Ama çok kötü bir şey de yazsanız o da karşınıza hemen çıkıveriyor. Yani işte bu açıdan e, video konumuzda işte internette benim ne işim var? O yüzden yani ben elli üç yaşında bir insanım. Peygamber Efendimizin hadisinden yola çıkarak düşman size hangi silahla saldırıyorsa siz bir fazlasıyla saldırın hadisinden esinlenerek ve insan düştüğü yerden tekrar kalkar e, özlü sözünden yola çıkarak ben elli üç yaşında bir insan olarak aslında ağzı fazla da laf eden, çok da bilgisi olan bir insan değilim. Fakat biz bu interneti onlara başıboş, o sahayı boş bırakamayız. Hep hepimizin bir çabası olmalı. Kimimiz işte böyle kanallarla, kimimiz işte güzel böyle sitelerle onlar bizim gençlerimizin aklını çelmeye çalışırken biz de olur da gençlerimiz tesadüfen bizim, bizim gibi böyle İslami konuları yapan yerlere rast gelirler. Bir iki kelime onların gönlüne dokunur. Belki de kurtuluşlarına vesile olur diye bu sahayı bunlara boş bırakmayacağız kardeşler.
Yani dediğim gibi benim elli üç yaşında bir insan evimde oturup istirahat edeceğime her akşam video çekmeye çalışmam bu yüzdendir kardeşler. Ha bir de şunu söyleyeceğim yani şahsi olarak. Belki de beni tanıyan tanımayan işte yok işte YouTube'dan şöyle olacak da işte izlenecek de para. Ya Allah biliyor, Allah şahit. Benim zaten ömrüm yetmez. Benim içeriğim yani ağzım doğru dürüst laf etmez, bilgim fazla değil. Benim nereden bin tane abone olacak? Bin tane abonen olacak yetmeyecek, dört bin saat izlenmen olacak. Ya benim benim kanalıma zaten şey gibi oldu, döviz kuru gibi oldu. İnsanlar bugün kanalıma giriyor, ertesi gün çıkıyorlar. Çünkü bakıyorlar içerik belli, dini içerik, işte <laughs> eğlence yok, şey yok, o yok, bu yok. Veya bakıyorlar ya istediğimiz gibi bu adamın ağzı da laf etmiyor, fazla da bilgisi yok deyip çıkıyorlar. Ama böyle değil kardeşler. Bilirsiniz Hazreti İbrahim'i ateşe attıklarında İbrahim Aleyhisselam'ı karınca da ağzında su taşıyormuş. Demişler ya sen ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun? Demiş ya işte İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attılar ya, ben de oraya su, su atmaya. Ya demiş, gülmüşler, demişler ya karınca senin o ağzındaki ufacık su o ateşi söndürür mü? O işte anlamlı cevabı vermiş. Demiş ki ben de biliyorum benim ağzımdaki küçücük suyun o ateşi söndürmeyeceğini. Fakat ben hangi taraftan olduğum belli olsun benim. Benim hangi tarafta olduğum belli olsun. Hatta ben o suyu söndüremesem bile o, o yolda da ölemez miyim demiş. İşte benim benimki de bu hesap kardeşler. Belki beceremiyorum olabilir ama olur da bir kişiye gönlü dokunur veya şöyle bir şey de var. Kötüsü yani biz beceremeyen olacak ki insanlar becereni bulsunlar. Yani bizim bizim yüzümüzden bu işi iyi yapanların kıymeti belli olacak inşallah. Yani onlar üniversite okut, okutuyorlarsa bizimkisi de anaokulu olsun canım, ne olacak yani. Bu şekilde kardeşlerim bu açıklamayı da yapmak istedim. Yani biz Allah rızası için çabalıyoruz. İnşallah bizim yani böyle bu şekilde kanal aç, açabilenler veya işte site kurabilenler olacaktır. Bunun yanında da izleyerek bu izlediklerini başka arkadaşlarına da paylaşarak bu hayra hizmet edebiliriz kardeşler. Yani bu internet sahasını İslam düşmanlarına tamamen bırakmayalım. Tamamen bırakmayalım. Biz de her eve, her cebe girelim, Allah'ın kelamını insanlara söylemeye çalışalım, anlatmaya çalışalım kardeşler.
Bugünlük de bu kadar olsun inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Rabbim gayretimizi, bilgimizi, ilmimizi artırsın. Bütün herkese faydalı olmamızı nasip ve müyesser eylesin inşallah. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu daimen ve ebeden. Allah'a emanet kardeşler.